Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Sayın Kaymakamım, sayın protokol üyeleri, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Gerek şanlı tarihimizde, gerekse dünya tarihinde önemli bir yere sahip olan Çanakkale Zaferi'ni kutlamak ve şehitlerimizi anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Kozan Şehit Aileleri, Malulleri Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Sümmani Göktaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Tarih boyunca 18 Mart 1915 Çanakkale Savaşları ve zaferleri dilden dile destan olarak günümüze gelmektedir. Her yıl 18 Mart günü Çanakkale kahraman şehitlerimizi anma adına yurdumuzun her bölgesinde kutlanmaktadır. Şanlı tarihimizde kahramanlık destanlarından biri de Çanakkale Zaferi'dir. Bugün burada bir kez daha Türk'ün ulusal savaş tarihinde altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 108. Yıl dönümünü kutlamaktayız. Ve bu mukaddes vatanımız için canlarını seve seve feda eden şehitlerimizin gününü idrak etmekteyiz. Çanakkale Savaşları yüzyılın en büyük savaşlarından bir tanesidir. Tarih boyunca hiçbir millete nasip olmayan ve Yüce Türk milletinin kahramanlık evlatlarını verilen bir büyük mücadelenin adıdır Çanakkale. Şairin ifadesiyle Bedr'in aslanlarının kükrediği ateşten bir imtihanıdır Çanakkale. Kınalı kuzuların gül bahçesine girercesine şehadete atıldığı bir yerdir Çanakkale. Çanakkale Zaferi 1. Dünya Savaşı'nda kahraman askerlerimizin cihana hayrete düşüren bir iman ve kahramanlık destanıdır. Bu zafer milletin imanı ve azminin metanet ve gücünün açık bir göstergesidir. Şimdi bizleri aynı gücü yüreğimizde hissederek ruhu şad olur şehitlerimizin. Bastığımız toprağın üstünden çok altında yatanların canlı olduğunu anlarsak kıyamayız bu vatanın bir tek taşına. Bu duygu ve düşüncelerle bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve sıhhat diliyorum.
Sen giderken ardından baktığım oğul, seni gözledim. Doğduğundan beri yaptığım gibi seni izledim. Yüzüne çarparsa yel, yüreğim ürperir. Ayağına taş değerse bağrım yanar oğul. Kıyamadım gülü ellemene, dikeni vardır diye. Canımdan can, kanımdan kan oğul. Oğul. Bugün git oğul, yoluna git. Şu İslam toprağını gavur alacaksa, ezanlar susacaksa.
El kemendini boynuna takacaksa, çiğnenecekse şehit atanın mezarı, git oğul, git. 18 Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü ile ilgili konuşmasını yapmak üzere Kozan İlçe Jandarma Komutanlığı personeli Astsubay Çavuş Sayın Zehra Bodur'u kürsüye davet ediyorum.
Jandarma Astsubay Çavuş Zehra Bodur. Kıymetli şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz, Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Cumhuriyet Başsavcım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli misafirler ve basın mensupları. Bugün burada vatanına göz diken düşmanlarına karşı en güç şartlarda savaşarak ölümlerin en büyük mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizi anmak, onlarla övünmek, onlarla Türk milleti ölümsüzlüğünü bir defa daha dünyaya haykırmak ve ebedileşen adları önünde saygıyla eğilmek için toplanmış bulunuyoruz. Türk'ün ulusal savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nde ve mukaddes vatanımız için canlarını seve seve feda eden şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin onurunu ve gururunu yaşamaktayız. Çanakkale Zaferi, dünya literatüründe bir dönüm noktasının yaşandığı, güç dengelerinin belirleyici ve aktif rol oynadığı ve Kurtuluş Savaşımızın ilk meşalesinin tutuşturulduğu, Yüce Türk Milleti'nin Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kahramanlık ve fedakarlıklarının doruk noktasına ulaştığı bir prestij ve azmi mücadelesi olmuştur. Tarih boyunca gurur, inanış ve istekle mücadele ederek şanına şan katan, bir devir kapatan, milletin sinesinde ölümsüzleşen, kalpleri imanla ve sorumluluk aşkıyla dolu olarak vatan ve hürriyet uğruna Plevne, Dumlupınar, Çanakkale, Sakarya ve saymakla bitmez daha nice, nice yerlerde canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi hiçbir zaman unutmayacağız. Bağımsızlığımızı ve hürriyetimizi şehitlerimize borçluyuz. Şehitleri olmayan bir ülkenin geçmişi olmadığı gibi geleceği de olamaz. Bizler aziz şehitlerimizin bıraktığı eserleri sonsuza kadar yaşatacağımıza söz veriyoruz. Andolsun ki dünya var olduğu müddetçe Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Aziz şehitlerimiz, sizler bayrağımıza renk oldunuz. Bu toprakları kanlarınızla sulayarak bizlere vatan yaptınız. Ölümsüzleşen adlarınız tarihe yazıldı. Bugün gönlümüzde oluşan duygu, yas ve üzüntü değil, gururdur, iftihardır, mutluluktur. Sizler ölmediniz, daima içimizde yaşayacaksınız.
Kutsal vatan topraklarını canları pahasına müdafaa ederek şehitlik mertebesine ulaşan aziz şehitlerimiz yattıkları yerlerde şunu hissetmelidirler ki, temiz kanlarıyla suladıkları kutsal vatan toprakları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk gençliği ve tüm Türk ulusu tarafından en kutsal emanet olarak müdafaa ve muhafaza edilecektir. Vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un da dediği gibi, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda, canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Arz ederim.
Teşekkür ediyoruz. İngiltere Harbiye Başkanlığı'na yazdığı yazıda Mustafa Kemal'in yüce komutanlığını şöyle övmektedir. İngiltere Harbiye Başkanlığı'na: Niçin geriye çekildiğimizi soruyorsunuz. Bütün gerçeği tüm açıklığıyla size bildirmek isterim. Çok cesur muharebe eden, en iyi sevk ve idare edilen asil Türk ordusunun ve Albay Mustafa Kemal gibi dahi bir komutanın karşısında bulunuyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Çanakkale Şehitlerine adlı şiiri okumak üzere okulumuz Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni İsmail Demirci'yi kürsüye davet ediyorum.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, yoksul, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Ah, o 20. asır yok mu? O mahluk-ı asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak.
Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Sen ki son ehli salibin kırarak salvetini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran, sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Duruyor peygamber.
Türk askerinin ruh kudretini gösteren şayanı hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur. Nice askerimizi gencecik verdik toprağa. Şehit düşse de silahını bırakmaz Mehmetçik. Ey Vatan isimli şiiri okumak üzere okulumuz öğrencilerinden Sami Yusuf Yıldız'ı kürsüye davet ediyorum.
Zemheriler korkutur bizi. Sarıkamış'ın 1915'inde. Ne olur dayanın, donmayın çarıklar. Bizi mi bekledin ey zalim Allahu Ekber dağı? Ey gönlümüzün müstemlekesi.
Yine isyanlarda, yine sürgünlerdesin. Yoksa bir kızgınlığın var da benden mi gizlersin? Büyüdüm artık ben. Kocaman bir yüreğim, gökleri titreten bir sevdam var. Açılın artık ey ulu dağlar. Tanrı dağlarından Adriyatik'e bin selam var. Yokluğun yalnızlığım. Yalnızlığım yok oluşumdur ey vatan. Sen de doğmuş, sen de doymuşken hangi beşeri sevgi alabilir yerine? Annemin ayaklarının değdiği topraklar, babamın alın teriyle sulamışken, Çanakkale'den öte yolun esarete çıktığını daha yedimde öğrenmişken, vatana ihanetin Allah'a ihanet olduğunu Hazreti Peygamber 1500 yıl önce söylemişken, kim alabilir senin sevgini ey vatan? Ey vatan! 1453'te aldın Medine'den selamı. Yıldırımın tokadını durduran medeniyete, Fatih'in yumruğunu tattırmadın mı? Sana kurban olmayan can, secdede beyhude, namazgahta günahkardır ey vatan. Rüzgarlarını yolladın, saçlarımız tarandı. Yağmurlarını yağdırdın, alnımız aklandı. Bugün düştük diye üzülme ey vatan. Yarın güneşini tekrar yollar. Sana kurban diye bekleyen yiğitlerin var üstünde. Malazgirt oluruz, Varna oluruz. Çanakkale'de 253 bin kez daha ölürüz. Ölürüz de seni utandırmayız ey vatan. Başın dik olsun nazlı hilalim. Sana söz verdi peygamberim. Binlerce şehitten aldın cemalini. Gücü yetmez sana batı denen illetli zalimin. Ölürsek bir gün uğrunda ey sevgili, emanet ediyorum sana hilalimi. Kalbinde sakla, başında tac et. Bulutları gölge, gök kubbeye kalkan et. Ne olur mahcup etme bizi. Ey sevgili, ey vatan. Ne olur mahcup etme bizi. Ey sevgili, ey vatan.
Teşekkür ediyoruz. Ankara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Bir büyük milletin en duygulu kelimeleriyle anlatılan o muhteşem zafer. Bizim zaferimiz, Çanakkale Zaferi. Tarihimizin bu önemli gününde şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Büyük asker, büyük insan, büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Seyit Onbaşı'nın, Yahya Çavuş'un ve bu vatanı bize gözünü kırpmadan emanet eden, veren tüm şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz. Sayın Kaymakamım, Yusuf Baysal Anadolu Lisesi'nin hazırlamış olduğu program burada sona ermiştir. Arz ederim. Bir hatırlatmamız olacaktır.